Halil Recber Piyasalara hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, yaklaşık bundan yanılmıyorsam hemen şöyle bir saate bakalım. Bir saat önce, evet, bir saat önce ons altın, euro dolar, dolar, sterlin dolar bunlarla ilgili ve petrol, WTI petrol, bu 4-5 enstrümanla ilgili yapmış olduğumuz yorumlarda özellikle altın fiyatlarında 1182 seviyesinden önümüzdeki saatlerde demiştik 1175 seviyesine kadar bir gerileme beklediğimizi söylemiştik ve bunu paylaştıktan neredeyse bir saat sonra da gördüğünüz gibi çok ciddi bir düşüş geldi ve yaklaşık 7 dolarlık bir düşüşü nokta olarak yakaladık. Bakın hem zamanlama anlamında hem nokta hedef anlamında. Buradan hemen sterlin dolara geçiyorum. Sterlin dolarda aynı şekilde bir ciddi kırılma olabileceğini paylaşmıştık. Burada da 1.2944 seviyesinden aşağıda 1.2910 seviyesine kadar, yani 30 pipslik bir düşüşten bahsetmiştik. Zayıflama eğiliminden bahsetmiştik. Burada bir sert hareket olduğunu net olarak görüyorsunuz. Ortalama 30 pipslik bir düşüşü biz söyledikten sonra gerçekleştiğini görüyorsunuz. Videolarımızda bakabilirsiniz. Aynı şekilde Euro dolar paritesinde yine Euro dolar paritesinde satış verdikten sonra biz 1.12.37 39, evet 39 seviyesinden 1.11.90'lara kadar bir hedef vermiştik. 1.12, 1.11.95 gibi 90 gibi bir hedef vermiştik. Gördüğünüz gibi 95 seviyesi görüldü. Yaklaşık burada da 45 pipslik bir düşüşü yakaladığımızı görüyorsunuz. Videolarımıza bakabilirsiniz. Ve tabii ki pariteler tarafında, Forex tarafında özellikle petrolde tam şu bölgeden, yani 45-30'lardan bir alış gelebileceğini paylaşmıştık. İlk etapta 45-60'lara kadar olabileceğini zikretmiştik. 45-66 görüldü. Sonrasında o uzun düzeltmeden sonra şimdi ikinci adıma doğru gidiyoruz ve 45-80 hatta 46'lara doğru hemen şöyle WTI'ye dönelim. 46-20 46-0-20 bölgesine doğru hareketin hızlandığını söyleyebiliriz. Burada ilk etapta 30 pipslik bir Tepkiyi yakaladık gördüğünüz gibi. Ve şimdi bu neredeyse 50 pipse kadar çıkmış durumda. Dolayısıyla biz bu çalışmalarımızı yaparken gün içinde trade edenlere yönelik. Şimdi bunu tabii ki dakika dakika yayınlıyoruz, anında yayınlıyoruz ve görüyorsunuz. Bu çalışmalarımızı hisse senetleri, endeksler ve birçok enstrümana yaymayı düşünüyoruz. Yapıyoruz da yavaş yavaş yapıyoruz. Bunların hepsinin paylaşımını YouTube üzerinden çalışmalarımız devam ediyor. YouTube üzerinden planlıyoruz. Canlı olarak planlıyoruz tabii. Ama sık sık dediğimiz gibi eğitimimize gelen veya ders notlarımızı alanlarla ilgili olacak bu çalışmalar. Gördüğünüz gibi biz elimizden geldiğince yöntemlerimizi burada kullanarak sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Sayfamıza eğer abone olursanız değerli arkadaşlar, internet sayfamıza size mobil telefonunuza veya bir şekilde mail adresinize anında yorumlar düşecektir. Bunu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle.